Evet, söz sende.
Alper abi sen bunu tutsana.
Tutacağım tabii. Söz verdim sana. Hadi bakalım.
Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne de kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağrurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim, leke sürmedim. Ama göğsünü çok hırpaladım, kalbini çok yordum. Ben hayatım boyunca en çok kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne de bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gıdısını tükendi gitti çağım. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni göğsünde hep acılarla mı yoğurdun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene. Doğurdun da beni ne ile yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçında bir şefkat. Sanki yollardan akan şu faydası çamurdum anne. Sanki ıslanmaktım, sanki üşümektim, sanki yağmurdum. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sakladın? Oy ben öleyim, sen beni ne diye doğurdun anne?